Arkadaşlar hepinize sevgiler, selamlar. Bu kar kıyamet kış günü e, İstiklal Caddesi'ndeyiz ve burada e, müzik yapan Celile ablamız var. E, Celile kardeşimiz e, burada müzik yaparak e, karda kışta geçimini sağlamaya çalışıyor. Gerçekten ben de gördüğünüz gibi suratım bile buz tuttu. Ama Celile burada e, sevgili arkadaşlar e, şarkı söyleyerek işte para kazanmaya çalışıyor bu karda kışta ve bize çok anlatacakları var. Bakalım Celile bizlere neler anlatacak. Celile merhabalar, yayınımıza hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, şimdi hemen seni şöyle bir çekeceğim Celile.
Çek.
Evet, Celile burada böyle e, tabii ki yardım etmek isteyen arkadaşlarımız, vatandaşlarımız böyle kendisine yardımda bulunuyorlar. E, Celile,
Ama aynı zamanda müzik yapıyorum yani durup dururken kimse bana yardım etmiyor.
İstiklal Caddesi'nde tabii ki, tabii. Hemen zaten bak senin mikrofonunu falan insanlar görecek. E, Celile, geçen kışta üzerinde bu e, yanılmıyorsam yine yeşil beyaz yeşil örtü vardı.
Evet aynısı.
E,
<laughs> İnan ki var ya da aynı örtü örtüyorum bakın.
para kazanamadığın için mi böyle?
Yok yok epey bu korona baya koronadan dolayı para kazanıyor kazanamıyorum. Ee,
Peki ev kiranı falan, elektriğini, doğalgazı veya doğalgaz var mı evde bilmiyorum. Ödeyebiliyor musun bunları Celile?
yok doğal gazım yok da yüz elli milyon bana şey gelmiş, elektrik parası gelmiş. Ödeyemiyorum valla. Ondan sonra e, kiram geldi, işte kiramı ödeyemedim. Bu ay bu ay epey bir sıkıntı, iki, hatta, hatta iki aydır ben sıkıntı yaşıyorum. İşte müzik yapıyorum, cadde üzerinde belediye polis karışıyor işte bu pandemi nedeniyle.
Müzik yapmana izin vermiyor belediyede, polislerde.
E, vermiyorlar. Şimdi ben ayağımda da rahatsızım bakın.
Dur hemen çekelim.
Bak, ayağımda rahat.
Bastonla sevgili arkadaşlar.
Evet evet bu ayağımda ödem var. Ee, şey ayağım rahatsız.
Bastonla geziyor Celile.
Ben e, bu şeyden destek almak için bunu kullanıyorum. Bir de doktor bana dedi biraz yürüyeceksin. Bu nedenle işte biraz yürüyorum. Ee, eski gibi para kazanamıyorum.
Celile bu karda kışta şimdi İstiklal Caddesi'ndesin. Çok soğuk var. Acayip de soğuk var ama sen başka çarem yok diyorsun öyle mi para kazanmak için?
Yok. İnan ki ben bu ayın elektrik parasını, kira parasını verememişim daha.
Veremedim diyorsun.
Evet, verememişim.
Evet, evet. Ee, peki ne yapmayı düşünüyorsun? Buradan böyle para da kazanamazsın İstiklal Caddesi'nde. İşler kesat, hava kış, tabii insanlar da çıkmıyor.
Vallahi bilmiyorum işte müzik yapıyorum da ne... Soğukta zaten hiç iş olmuyor. Soğukta çünkü bu İstiklal Caddesi daha çok e, turistler olduğu için turistler e, soğukta hiç bahşiş vermiyorlar.
Arkadaşlar hemen şöyle ben İstiklal Caddesi'ndeyiz. Hemen göstereceğim size bakın. Hemen şöyle. Bu röportajı İstiklal Caddesi'nde yapıyoruz. Sevgili arkadaşlar. Hemen böyle.
İstiklal Caddesi'ni çekiyoruz. Bakın yerlerde kar da var. İşte hemen tekrar sevgili arkadaşlar Celile'nin yanına doğru geliyorum. Celile yine aynı yere geçelim istersen veya şurada. Ee, evet. Işık burada fena değil Celile. Yine oraya geçersek çok daha iyi olur. Evet arkadaşlar, İstiklal Caddesi'nde Celile ile röportajımız devam ediyor. Ee, Celile, peki şimdi burada kaça kadar sen, saat şu anda kaç, e, sekize geliyor. Kaça kadar burada müzik yapıp para kazanmaya çalışacaksın?
dokuz, dokuza on kala eve gidiyorum.
Eve gidiyorsun.
Ama cumart, cuma, cumartesi, pazar e, zaten dışarı çıkma yasak var.
Tabii.
Ondan sonra hafta içi zaten biraz önce geldim. Bir de caddeye girdiğim zaman da caddede yasak. İşte öyle.
Yani diyorsun zorlu hayat mücadelesi çok zor diyorsun.
Tabii ki bir de sigorta ödüyorum. Sigorta dokuz, şey dokuz yüz kırk iki liraydı. Bu ay bir milyar yüz kırk liraya çıktı. İsteğe bağlı Bağkur yatırıyorum. dokuz yıldır yatırıyorum. Ama ilk defa ben bu ay e, yani bu ay zorlandım. Daha ben sigorta paramı çıkarmamışım. Yarın da sigortayı ödeyeceğim.
Ama bu ay öyle gözüküyor ki ödeyemeyeceksin bu ay, değil mi?
Ödemeyeceğim. Evet evet ödeyemeyeceğim.
Peki İstiklal, İstiklal Caddesi'ne gelen vatandaşlarım seni tanıyor tabii. Müzik yapıyorsun, böyle teslim mikrofon da var.
Çok insan beni tanıyor, evet.
Ee, sana geldikleri zaman yardımda bulunsunlar değil mi? Çünkü sanatınla para kazanıyorsun.
Onlar kendileri bilirler. Gönlü bilir, bana yardım etseler memnun olurum.
Evet, hemen gösteriyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın böyle para bugün kesesi boş, para kutusu boş. Sevgili arkadaşlar. Ee, işte küçük de böyle bir çantası var Celile'nin.
Yalan dünya sana geldim geleli, bana neyini verdin neyine güvenem. Bir sevdiğim vardı bak eller aldı, ulan yalan dünya neyine güvenem. İyi akşamlar.
Evet. Celile çok teşekkür ediyoruz. İnşallah e, şu hem korona geçer hem de e, kış günleri biter de sen yine e, çorbanı kaynatmaya, paranı kazanmaya devam edersin. Buradan e, insanlara ve sevdiklerine neler söylemek istiyorsun Celile? Öyle kapatalım yayınımızı.
Ne e, bunu kapatayım. Mikrofona konuşmayayım.
Tamam.
Ne söylemek istiyorum? Sabırlı olun, sabırlı olalım hepimiz. Bu koronadan nedeni tabii ben para kazanamıyorum. Yoksa ben sesimden para kazanıyordum. Şimdi inşallah bu korona geçer bir ikiye kadar. Hepimiz kurtuluruz hayırlısıyla. Aşı zaten aşı gelmiş. Sırayla galiba aşı oluyorlar. E, olacağız inşallah. E, sabredeceğiz.
Herkes sabretsin, açsın, açsın olsun diyorsun.
Sabredeceğiz. İnşallah daha güzel olacak.
İnşallah.
Daha öyle.
Oldu. Sana da hayırlı bol kazançlar diyoruz bu kış günleri.
İyi akşamlar.
Kendine iyi bak Celile. İyi akşamlar. Hoşça kal.
Selamlar.